Bu yazı Haydar-ı Kerrar Hoca Efendi'nin Tıbbı Nebevi ve İslam Tıbbında Tedavi, Usul ve Kaideleri kitabından alınmıştır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin taze hurmanın suda bekletilip şırasını içtiği bilinen bir şeydir. Hamilelik döneminde özellikle hurmanın berni olanının tüketilmesi çocuğun da halim, ağırbaşlı olmasına etkidir. Çocuğu hiperaktif, aşırı huysuz ve hareketli olmasından korur. Yine Efendimizin yaş hurma ile birlikte salatalık ve yine yaş hurma ile birlikte karpuz yediği hakkında rivayetler vardır. Yaş hurma ile karpuzu birlikte yeme sebebini bir rivayette bunun hararetini bunun soğukluğu ile, bunun soğukluğunu da bunun harareti ile kırarız şeklinde açıklamıştır. Hurmaların faydaları da cinsleriyle alakalıdır. Tıbbı Nebevi'de incelediğimiz rivayetlerde berni çeşidinin illetleri giderici özelliği zikredilmiştir. Bu hurma çeşidinin hamilelikte tüketilmesi çocukların halim, yumuşak olmalarına da etkilidir. Acve, bu hurma için rivayetlerde cennetin meyvesi diye zikredilir. Bugün çoğunluğun duyduğu ve bildiği her gün 7 hurma yemek sihre, zehire iyidir diye bildikleri bu hurma çeşidi için söylenmiştir. Bu özellik her hurmada yoktur. Bunun da en büyük sebebi Efendimizin elleriyle bu hurmayı dikmiş olmasıdır. Yine aynı şekilde iftarın hurmayla açılmasına yönelik rivayette kasıt olan öncelik acve olanıdır. Bu yoksa normal hurma, bu da yoksa su ile açılması sünnettir. Bu hurmanın tereyağıyla beraber yenmesi gıda olarak kişiye yeter. Kuru hurma, tabiatı sıcak ve kurudur. Bu sebeple özellikle göz hastalığı olanların şiddetle kaçınması lazımdır. Zararlıdır. Hurmanın yenmesinden hasıl olabilecek zararların defi için badem veya biraz haşhaş ilave ederek yemek zararlarını def eder. Bir de temir, hindi yani Hint hurması vardır. Soğuk ve kurudur bunun tabiatı. Safrayı sökmeye yardımcıdır. Kabızı keser fakat göğüse zararlıdır. Suda bekletilmiş veya pişirilmiş şekliyle ancak kullanılır. Bu şekilde harareti ve susuzluğu giderir.